Merhabalar arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçımızın gerisinde Galatasaray Göztepe maçı diyeceğim. Maç skoru üç bir Galatasaray'ımıza kazanıyor.
Hakem Oğuzhan Çakır düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Efkan tehlikeli bölgenin dışına çıkardı. Şu an koştu.
Yapma şunu ya, abi nasıl durduruyorsun?
Sane Juan mücadelesi. Juan top almayı başardı rakiplerinden.
Yapma şunu ya.
Pas Janderson'a. Janderson kaleciyle karşı karşıya. Janderson direkt. İkinci pozisyon Efkan. Bir çalım, bir çalım daha Efkan gol. Golü buluyor Göztepe. Efkan Bekiroğlu. Altıncı dakika biterken Göztepe öne geçiyor.
Yapma şunu ya.
Önce direkten döndü. Ardından Efkan çok soğukkanlı iki çalım ve golü buldu.
Vereceğim ya.
Göztepe ceza sahasında topu uzaklaştıran isimdi Efkan.
Yaptığı hataya bakın ya.
Ardından Juan'ın mücadelesi. Zamanında topu ayağından çıkartıyor. Janderson kaleye baktı. Sert vurdu, direkten döndü ama çok şık bir gol Efkan'dan. Önce Şallai, ardından Uğurcan'ı geçip topu ağlara göndermeyi başardı. Şallai, Yunus Akgün döndü yüzünü kaleye.
Ne?
Aradan Osimhen düşüncesi, yine Yunus.
İnsan ya.
Radley giremedi. Radley yerdeyken dokundu topa. Atak devam edecek. Leroy Sané. Tek top Osimhen. Barış Alper vurmadı.
Ne?
Bıraktı şimdi Şallai orta arka alanı.
Lütfen.
Arda Okan kafayla karşılıyor.
Oğlum.
Gabriel Sara indirdi. Osimhen sırtı dönük bıraktı. Sara vuruyor, top dışarıya yöneldi. Şimdi Yunus Akgün. Orta içeriye Osimhen kontrol etti, dengesini kaybetti. Yerde kaldı, faul bekliyor. Victor Osimhen yerde.
Olmayın diyorum ama ya.
Jakobs. Abdülkerim'den Barış'a. Barış Alper, Furkan birlikte koştular topa.
Hadi.
Barış Alper dokundu Osimhen'in önünde. Bir çalım. Osimhen vurdu, gol!
Gol!
Victor Osimhen. Topu ağlara gönderiyor Osimhen. Bu arada bayrak havada. Hakemin eli havada. Oğuzhan Çakır.
Bir tarafta Galatasaraylı oyuncular gole seviniyor. Diğer tarafta da maçın hakemi elini havaya kaldırdı. İşte az önce yaşanan pozisyon. Oyuncuların açılmasını istiyor. Pozisyona baktı ve ardından golü verdi.
Gol! İşte bu.
Beraberlik golünü gecikmeli de olsa buluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Gol lan gol.
O top Furkan'dan geldi dedi. V A R incelemesinden sonra offside yok. Hızlı hücum şansı Galatasaray adına. Yunus Akgün. Sané hemen yanında hareketlendi. Sané yerde kalıyor bu pozisyonda ve sarı kart. Maçta çıkan ikinci sarı kart bu. Bokele'ye geliyor Göztepe'de. Gabriel Sara.
Ve işte bu.
Pası Şalay, uzak mesafe, sert vurdu Şalay, direkten döndü. Roland Sallai.
Ama
Yeniden Abdülkerim baskıya geldi Efkan. Sara çok şık döndü Sara, sıyrıldı rakibinden Gabriel Sara. Adeta yapıştırdı topu ayağına, dönemedi şimdi Sara, top kaybı. En solda boş şu an. Onun bulunduğu noktaya doğru geldi top tek başına. İndirdi topu önüne. Karşısında Sanchez. Çalım denedi. Şu an açıyı kaybetti. Şimdi pası iyi yere şu anda Efkan kontrol. Geriye doğru Ralney. Kaleye baktı. Ralney vurdu Uğurcan. Osimhen. İkinci hamleye de yöneldi orada. Bokele, Osimhen yerde kaldı. Sakatlık yaşıyor Osimhen. Şimdi düdüğünü çaldı hakem. Eli de cebine gitti bu arada. İkinci sarı kart ve ardından kırmızı kart Bokele. İşte pozisyon. Bokele ve Osimhen. Burada yerde kalıyor Osimhen. İlk pozisyonda da bu ikili mücadeledeydi. Göztepe'li oyuncuların itirazı var. Leroy Sané bir çalım Sané'den. Verdi pasını Sara'ya.
ve
Kaleyi gördü. Sara vuruyor, top dışarıya gitti. Gabriel Sara. Tekrar aldı Sara. Gabriel Sara yerden. Yunus döndü yüzünü. Bıraktı Osimhen'e. Sırtı dönük. Icardi yerden sert vurdu. Kalecine kalıyor. Mateusz Lis. Yunus. Yeniden Jakobs. Bir orta daha. Jakobs. Osimhen yükseldi. Kafa kaleci Mateusz Lis.
gol be. Abi.
Hemen kullanıldı taç.
Ve ve
Sara. Osimhen'in koşusunu gördü. Osimhen dokundu Mateus Lis.
gol be.
Yine çıkardı. Sara. Kaan.
Hadi.
Şalay. Yunus'a doğru kafayı indirdi. Sara yerden gol!
Gol! Gol!
Gabriel Sara! Bu kez kendi attı. Bu kez kendi vurdu. Galatasaray iki bir öne geçiyor Gabriel Sara'yla. Galatasaraylı oyuncuların gol sevinci. Yine uzun bir taç. Junior Olaitan, Uğurcan çıkmadı. Icardi savunmasına yardımda. İsmail alamadı önüne. Hızlı hücum şansını yakaladı Galatasaray. Yunus ters tarafta Leroy Sané'ye. Aldı topu, önüne gidiyor Leroy Sané. Yanında Icardi var. Destek bekledi. Sané aradan düşürdü ama geçmedi pas. Junior Olaitan ayak koydu. Hata sürdürüyor sarı kırmızılılar. Gabriel Sara. Kaan. Şalay.
Ve
Tekrar Sara'ya. Sara baktı içeriye. Orta. Osimhen. Kafa Mateus Lis. Icardi gol!
gol!
Mauro Icardi. Goller arka arkaya geliyor. üç bir. Bu arada baskı geldi, şu an kazandı. Olaitan içeride. Şu an çevirdi. Olaitan dışarıya vurdu. Net bir gol şansı Junior Olaitan. Yunus. Yerden oynadı Yunus. Sara. Osimhen tek top tekrar aldı.
Ve bir
Sara arada bıraktı Sané'ye doğru. Sané çevirdi. Yunus vurdu Mateus Lis.
işte işte
Osimhen savunma Doğukan. Harika bir organizasyon izledik yine Galatasaray'da. Az önceki pozisyonun bir benzeri. Yine gitti rakibinin üzerine doğru bir çalım. Sané verdi pası. Şalay Mateus Lis.
ya
Şalay. Şalay baktı içeriye doğru. Yaptı ortayı. Victor Osimhen kafayla indirdi Icardi. Tekrar Osimhen'e Mateus Lis.
ne var ne yapıyorsun ya?
doksan artı dört tamamlanmak üzere. Saatini son kez kontrol ediyor Oğuzhan Çakır.
Ve son düdüğünü çaldı. Mücadele tamamlanıyor. Galatasaray Rams Park'ta bir sıfır geriye düştüğü mücadelede Göztepe'yi üç bir mağlup ediyor ve yenilgisiz yoluna devam ediyor Trendyol Süper Lig'de.
Diğer maçları görüşmek dileğiyle arkadaşlar, seviyorum.